Kolay gelsin. Samet. Geç arabanın direksiyonuna geç. Gel. Bin, bin arabaya, bin arabaya. Hadi Furkan, hadi. Hadi. Arkadaşlar bakın, bu gençler besicilik işi yapıyor. Arabası Mitsubishi Euro dört. Bu genç kardeşlerim benim hemşerim Deliceli. Bu kardeşimiz Furkan, bu da Samet. Samet, bas bakayım gaza.
Memnun oldum abi. Aslan titriyor abi, eline koluna sağlık.
Nasıl olmuş Samet?
Ellerinize kollarınıza sağlık abi. Motor arıza ışıklarını teker teker yakıyordu aracın. iki bin devri geçmiyordu. Arızayı sildirdik. Tekrar sildirdik, tekrar sildirdik. Bütün gezmediğim usta kalmadı. Kırşehir, Çorum. Bütün havalelerdeki ustaları gezdik. Sonucu <coughs> Ankara Deniz Isuzu yetkili servisi, Mitsubishi yetkili servisi. Zinde Hakkı ustamızda bulduk. Meğersem şifamız ayağımızın dibindeymiş. Hem yakın köylümüz hem hemşerimiz. İnternet dolayısıyla arkadaşlar ben buldum. Size boşu boşuna arabanızı bozdurmayın. Başka yerlerde fuzuli masraf yapmayın. Aracınızın kesin ve tek çözümü Hakkı ustamız. Cümleden herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Nasıl olmuş? Kaç vites artmış?
altı vitesinden şu anda yüz otuz deviriyoruz Hakkı ustam.
Bakın arkadaş, kilometre böyle.
Kilometreleri bittiriyor. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Yol yine bizim test yolu.
Buna bitiyor.
Rampa iki buçuk kilometre.
Taco zaten ötüyor arkadaşlar.
Rampa yukarı taksilerle yarış edebilirsin. Sen yine de yavaş git Samet. <laughs>
Sıkıntı yok.
Ayağımızdan fren yapıyoruz burada. Bak hiçbir rampada vites değiştirmiyorsun, doğru mu?
Aynen abi.
Bu genç kardeşlerim besicilik.
Euro dört arabaları kötülediklerine bakmayın asla arkadaşlar. Ben kendim önceden Isuzu kullanıcısıydım. Çocukluğumdan beri kullanıyorum. otuz yaşındayım. Ben şansa kadere diye bir Fuso aldım. Başıma bu iş geldi. Bu işi de çözümünü bulduk zaten. Başkent yakınımızda diye. Ben Kırıkkale'deyim. Kesinlikle kötü araba yoktur. Bakımsız araba vardır arkadaşlar.
Aynen öyle ama yine de yavaş sen, yavaş. <laughs> Bu genç kardeşlerim besi işiyle uğraşıyor.
Evet.
Besicilikle ilgili ihtiyacı olan, ticaret yapmak isteyen arkadaşlar da bunlara ulaşabilir.
Evet. Hiç sıkıntımız yok Allah'ın.
Herkese kolay gelsin. Her zaman söylediğim gibi yine bir kez daha çözemediğiniz her arıza için adres biziz.
Hakkı Usta.